نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Selamun Aleyküm kardeşler. İzzi derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tembihu bir tembihtir. Yani bir uyarıdır ki uyarı vermiş bize. El fi'lu fiil nedir? İmma müteaddin. Ya müteaddidir ya da müteaddi değildir. Yani bir fiil ya müteaddi olur ya da müteaddi olmaz. Müteaddi ne demek kardeşler? Mef'ul içeren. Şayet cümle mef'ul içeriyorsa o fiilimiz müteaddi oluyordur. Tamam mı inşallah? Kısaca açıklamasına bakalım. Ve huve lezi o ki yeteadda geçiş yapar. Neye? İlâ mef'ulü bih. Mef'ulü bihe geçiş yapar. Yani cümlede mef'ul varsa biz bu tür fiile, cümleye müteaddi bir cümle diyoruz. Tamam mı? Müteaddi. Mef'ul varsa müteaddi. Kegavlike sanki senin bir sözün var ya diyor. Bakıyoruz. Darabtu ben vurdum ki Zeyden Zeyd'e vurdum. Bakınız fiil, fail, mef'ul. Yani cümlede mef'ul var mı? Var. Demek ki bu darabe kelimesi bir müteaddi bir fiilmiş. Tamam inşallah. Ve yusamma isimlendirilir ki eydan aynı şekilde, yani müteaddinin diğer isimlerine bakacağız. Vakian ve mucavizendir. Yani müteaddinin diğer isimleri neymiş? Vakian ve mucavizen isimleri müteaddinin diğer isimleriymiş. Şimdi ve imme gayru müteaddin ya da ne değildir ya müteaddi değildir. Yani bir fiil ya müteaddidir ya da müteaddi değildir. Müteaddi değildir ne demektir? Yani mef'ul içermeyen. Mef'ul içermeyen. Ve huve lezi o ki lem yetecavezi geçişi olmaz. Geçiş olmaz, tamam mı? El faile yani faile geçiş olmaz. Fail kabul etmiyor. Kegavlike senin sözün var ya diyor. Hasune Zeydun. Zeyd güzelleşti. Bakınız fail mef'ule geçiş olmadı. Tamam inşallah. Burada failin başka bir şeye geçiş olmaz diyor. Yani failden başka bir şeye geçiş yoktur.
Kısaca mef'ul yoktur demek istiyoruz. Zeyd güzelleşti. Bakınız burada bir mef'ul yok. Fiil, fail var. Mef'ul olmadığı için biz buna gayri müteaddi, yani müteaddi olmayan diyoruz. Ve yusamma isimlendirilir ki lazıman ve gayri vaki'in. Yani gayri müteaddinin diğer isimleri neymiş? Lazım fiil veyahut da gayri vaki diye isimlendiriyormuşuz. Yani üçü de böyle hep aynı manada. Lazım fiil, gayri vaki veya gayri müteaddi hepsi aynı mana. Şimdi ne bakacağız kardeşler? Artık bu lazım fiili, yani mef'ul olmayan bir şeyi müteaddiye nasıl çevireceğiz? Bunu göreceğiz inşallah. Ve ta'diyetuhu. Onu müteaddi yapıyoruz. Yani geçişli yapıyoruz. Geçişli. Lazımken müteaddi yapacağız. Nasıl yapacağız kardeşler? Fi sülasiyil mücerredi. Sülasi mücerredde ne yapıyoruz? Bir tad'ifil ayni. Yani aynı harfine şedde koyarak. Evet kardeşler, biz lazımı nasıl müteaddi yapacağız? Tef'il babına çevirerek. Yani aynı harfine teşdid, yani şedde koyarak. Harece, harrec, harece, yani harrece. Derese, derrese. Azebe, azzebe. Bakınız tefil babını çevirdik. Ortasına ayın harfine şedde koyduk. Lazımken müteaddi oldu. Tamam mı kardeşler? Sonra ve bi ziyadetil hemzeti. Ya da ne yapabilirmişiz biz? Ya da bir hemze ekleyebilirmişiz. Yani kısaca şey demek istiyor. İf'al babına çevirebiliriz diyor. Harace, ehrace değil mi? Ne oldu? Harace çıktı, ehrace çıkardı. Celese oturdu, eclese oturttu. Ne oldu? Lazımken müteaddiye çevirdik. Yani ya aynı harfine şedde koyuyoruz ya da o fiile başına hemze ekleyerek if'al babını çevirerekten biz bunu lazımken müteaddi yapmış oluruz. Kegavlike, hani senin sözün var ya, ferrahtu, ferrahtu sevindirdim. Zeyden Zeyd'i sevindirdim. Bakınız ferrahtu ben sevindim. Ama ne oldu? Aynı harfi şedde oldu. Ferrahtu ben sevindirdim Zeyden. Zeyd'i sevindirdim. Ne oldu? Aynı harfine şedde koyarak müteaddi yaptık. Ve müteaddi yaparaktan da cümleye mef'ul almış olduk. Veyahut da başına hemze koyduk böyle. Ve eclestuhu.
Onu ben oturttum. Ben oturttum. Kimi? Hu, onu. Hu ne oldu? Mef'ul oldu. Ne oldu? Lazımken müteaddi bir fiile dönüşmüş oldu. Bir harfil cerri veyahut da üçüncü seçeneğimiz ise harfi cer eklemektir. Hani biz dedik ya, ya aynı harfine şedde koyacağız ya başına hemze ekleyeceğiz veyahut da bir harfi cer ekleyerekten de sülasi mücerredi lazımken müteaddiye çevirebiliriz kardeşler. Bakıyoruz ki bakınız harfi cer ekleyeceğiz dedik böyle. Fi kulli. Yani ne demek bu? Ey yani ey kulel babi, her baba için geçerli bu. Tamam mı? Yani bütün bablar için bu geçerlidir. Bir harf cer eklersek ne olur? Lazımken müteaddiye çevirmiş olabiliriz. Nahvu gibi zehebtu ben gittim, bi Zeydin Zeyd ile gittim. Bakınız kardeşler, normalde zehebtu ben gittim. Ne bu? Lazım bir fiil. Fiil fail. Burada mef'ul yok ki. Ancak harfi cer geldi. Harfi cer sayesinde lazım fiil ne oldu? Müteaddi oldu. Biz Zeyd'in Zeyd ile gittim. Devam ediyoruz. Van talaktu. Ben gittim ki bihi onunla gittim. Bakınız gene bir harfi cer geldi. Bir ne oldu? Bihi bir müteaddi oldu. Yani ben gittim lazımdı. Harfi cer geldi bihi onunla. Artık lazımken müteaddi bir cümle oldu diyoruz. Faslun fasıldır ki fi emsileti tasrifi hâzihil ef'ali, bu fiillerin sarf çekimindeki misaller. Emmel mazi, mazi fiile gelince fehuve ellezi, o ki delle delalet etti. Ala ma'nen, bir manaya delalet etti. Vucide bulundu ki fi zamanel mazi, bir mazi zamanda bulundu. Yani mazi fiil ne demek onu anlatıyor. Bir mana üzerinedir ve bir mazi zamanda bulunur diyor. Evet kardeşler, mazi fiil binası iki çeşittir. Birincisi binai malum, ikincisi binai meçhul. Şimdi biz sırasıyla önce malumu sonra binası meçhulünü işleyeceğiz inşallah.
Fel mebniyyu lil faili minhu. Failin üzerine mebni olanlar. Bina olmuş yani. Kısaca burası binayı malumdur. Hani malumda fail bulunur ya. İşte bundan bahsediyor. Failin üzerine mebni olanlar. Kısaca binayı malum. Şuraya kısaca binayı malum yazalım inşallah. Yani failin üzerine mebni olan demek binası malum demektir. Ma kâne olur ki evveluhu onun ilk harfi meftuhan üstün olur diyoruz. Mesela Nasara'daki gibi değil mi? Ne? Ne oldu? Üstün oldu. İlk harfi üstün oldu. Ev veya kâne olur. Arka sayfaya geçtik. Kâne olur ki evvelu ilk harfi olur ki müteharrikin harekeli olurmuş. Minhu meftuhan ya da onun ilk harekeli olan harfi üstün olurmuş. Yani ne demek istiyor? Şuraya not alalım. Mesela infiale. İnfiale. Aslında bu infiale bir mazi fiildir değil mi? Ancak en baştaki vasıl hemzesi olduğu için biz bunu saymıyoruz. Sonra bakıyoruz ki nun harfi sukun olmuş. Bunu da saymıyoruz. Sonraki ne? F harfi. Gördünüz değil mi? Yani ilk hareketli olan şey üstün olur diyoruz. Veyahut da başka bir örnek yapalım buraya da. İçteme'a. Bakınız vasıl hemzesi sayılmaz. Sonraki ne? Sukun olmuş. Bu da olmaz. Yani sonraki T. Yani bu kelimenin ilk harfi T. İlk harfi ne olur dedik? Yine üstün olur dedik değil mi? İlk harfi gene ne olacak? Müteharrikun. Harekeli olan ilk harf minhu ona olur ki meftuhan üstün olur. Bakınız üstün oldu. Çünkü meçhulde burası ötürü olacak. Bundan dolayı biz burayı üstün diyoruz. Tamam mı inşallah? Misalu hu ona örnek vermek gerekirse bu ilk örnek şeyden bahsediyor. Az önce bahsettik ya ilk harfi üstün olur diye. Şimdi bunu örnek verecek. Bakıyoruz ki nasara, nasara, nasaru. Bakınız ilk harfleri hep üstün olmuş. İlla ahir sonuna kadar böyle çekimlidir. Ve kız. Kız kıyas et. Kıyas et ki ala haza. Bunun üzerine kıyas et. Mesela bakıyoruz. Fe'lele babı gördüğünüz gibi ilk harfi üstün. Veya ve tefa'lele. Bakınız ilk harfi üstün.
Vefteale. Bakınız bu da ne? Bu da vasıl hemzesiyle başladığı için sonradan sükunla devam etmiş. Bu sefer ne olmuş? İlk mutaharrik harf olan üstün olmuş. Bu sefer ikinci kısımdan geliyor yani. İlk harfi üstün değil ama ilk harekeli olan harfimizin harekesi üstün oluyor. Yani vasıl hemzesi sayılmaz. Sonraki sükun olmuş. Bu da sayılmıyor. T harfi. Yani burası ne olacak? Üstün olacak. Veya venfeale. Vasıl hemzesi sayılmaz. Sonraki sükun olmuş. Bu da sayılmıyor. Yani ilk müteharrik yani harekeli olan harfimiz F harfidir. Burası yine üstün oluyor. Veya vef'alle. Bakınız ilk olan ayın harfidir. Üstün olmuş. Veya vestef'ale. Hemze sayılmaz. Hemze sayılmıyor. Sin harfi sayılmıyor. Çünkü sükun olmuş. İlk olan ne? T harfi. Ne olacakmış bu da? Üstün olacakmış. Veya vef'alle elif ve f sayılmaz. İlk harekeli harfimiz aynıdır. Bunu da biz üstün yaptık kardeşler. Devam ediyoruz. Vef'allele. Gene aynı şekilde hemzeyi saymıyoruz. Bu da sukununu saymıyoruz. İlk olan ne? Üstün. Veya vef'av'ale. Bakınız ilki üstün. Ve vef'anlele. İlki üstün. Vef'anle. Bakınız gene ilki üstün oluyor. Vef'avvele gene ilk harfimiz üstün aslında. Hemze sayılmaz. Bu da sükun olduğu için sayılmıyor. İlk harekeli harfimiz ayın harfi gene üstün olmuş. Ve la tu'teberu. İtibar edilmez. Veyahut da farklı şekilde yine okunur bu. Emir şeklinde okuruz böyle. Ve la ta'tabir ya da itibar etmeyiniz. Bunu iki şekilde okuyabiliriz yani. Ya emir gibi okuruz böyle. Ve la ta'tabir. İtibar etmeyin diye emir şeklinde okuyabiliriz. Veyahut da ve la tu'taberu itibar edilmez deyip de geniş zamanda okuyabiliriz. İtibar edilmez ki harakatil elifati fi evailihi evaili. Ne diyor? Evvelindeki elifin harekesi itibar edilmez. Yani biz burada dedik ya İnfiale, içtimea. Biz vasıl hemzesini saymıyorduk değil mi? Yani buradaki vasıl hemzesinin harekesini biz saymıyoruz. Yani ve la ta'teburu itibar edilmez ki harekatul elifati, elifin harekesi itibar edilmez fi evvaili, yani ilk olan elifin harekesi itibar edilmez diyoruz. Fe inneha şüphesiz ki o zaidatun ziyadedir. Tesbutu fil ibtidai başlangıçta sabit kalmıştır. Ve teskutu fid derci ortaya girince düşer. Yani burayı biz nasıl okuyoruz? Başlarken işleme a değil mi? Sabit kalmış. Okunuyor bu hemze. İşleme a okunuyor. Ama bu hemze vasıl hemzesi ortaya gelirse, yani başına bir mesela V geldi. Mantıken oldu, ortada kaldı. Artık bu okunmaz. Ne olacak? Direkt böyle veçteme a diye okuyacağız. Ne oldu? Ortaya gelince okunmuyor. Ama başlarken okunuyor. Yani tesbutu fil ibtidai başlangıçta sabittir. Ve teskutu fid derci ortaya gelince sükut olur. Yani düşermiş. Okunmaz yani. Direkt veçteme a şeklinde okuruz. Evet kardeşler. Şimdi mazi fiilde malum bitti. Elhamdülillah. Şimdi neye geldik? Fel mebniyyu lil mef'uli minhu. Yani mef'ul üzerine bina olan, mebni olan. Kısaca biz buraya binai meçhul diyoruz. Tamam mı inşallah? Yani mef'ul üzerine bina olmuş, mebni olmuş. Kısaca binası meçhul demektir. Mazi fiilin meçhulüne bakıyoruz. Ve huve ellezi o ki lem yusamma. Bunun manası lem yuskirdir. Lem yuskir. Yani zikredilmemiştir. Failuhu yani bunun faili yoktur. Mantıken meçhullerde fail olmaz değil mi? Çünkü kendi kendi içinde olur. Ve huve ve o ki mâ kâne olur evveluhu onun ilk harfi madmuman damme olurmuş. Evet kardeşler, hepimiz biliyoruz ki mazide meçhuller damme ile başlar. Ke fu'ile gibi veya ve uf'ile ifal babı ve fu'ile tefil babı böyle olmuş ve fu'ile mufaal babı.
Ve tufaile, tufu'ile. Bakınız bütün bablarda hep ötre ile başlıyor. Ve fu'l ile ve fuf ve fufu'l ile şeklinde yapıyoruz. Ev veya kâne olur ki evvelu mutaharrikin minhu. Onda ilk harekeli harf olursa diyor ne olur? Mazmuman gene ötrülü olurmuş. Nahvu gibi örnek bakalım. Uftu ile veya vastu vastuf ile şeklinde yapıyoruz. Yani başında bir vasıl hemzesi varsa mantıken vasıl hemzesi sayılmıyordu. Yani sonrakine baktık. Bakınız sukun gelmiş. Sukun da sayılmıyor. Yani ondan sonrakine bakıyoruz. Yine baktık ki ilk harekeli olanını biz ne yapıyoruz? Damme yapıyormuşuz gibi. Tamam mı? İstefale babı ya. Hemze sayılmaz. Sukun sayılmaz. İlk hareket olan buydu. Biz bunu ne yaptık? Damme yaptık. Aynı şekilde bu da öyle. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. İlk olan ne oldu? Damme oldu. Mesela infiale babından yapalım. Bakınız bu sayılmaz. Niye? Vasıl hemzesi. Bu da sayılmaz. Çünkü infialede burada ne var? Sükun var. Burada sayılmıyor. Sonraki ne? F harfi. İşte bu böyle alacak. Tamam mı inşallah? Yani ilk hareket olan yeri damme koyduk. Ve hemzetul vasli, vasıl hemzesi tetbe'u tabi olur. Neye tabi olur? Hazel mazmume fid dammi, damme üzerine mazmumlanmış, dammelenmiş olan şeyin damme üzerine tabi olur. Yani ne demek istiyoruz? Dammelenmiş olan ne? Bu. Bak dammelenmiş olan bu. Bu dammelenmiş üzerine olan gene buna tabi olur ve damme olur diyor. Yani bu da gene ötürü olacakmış. Tamam inşallah. Sonra bakıyoruz ki kardeşler. Bakınız bu da şey yapmış. Ötürü olmuş. Burası ne olacak? Bu da ötürü olacak. Ustuf ile olacak. Ve ma kable ahiri, sondan bir önceki ise, sondan bir önceki ise yekunu olur meksuran ebeden. Sonsuza kadar ebedi hep esre olurmuş. Meksur. Yani bakınız sondan bir önceki. Sondan bir önceki de esre olurmuş. Sondan bir önceki esre, sondan bir önceki de esre oluyormuşuz. Tamam mı inşallah? Ve sondaki de hep üstün olur. Tamam mı inşallah? Üstün olur. Ne oldu? Unfi'ile. Unfu ile. Bakınız böyle oluşturduk.
Ke gavlike, hani senin sözün vardı ya, senin bir sözün vardı. Ke senin bir sözün vardı. Nusira Zeydun, Zeyd yardım olundu. Değil mi? Ne oldu? Bu meçhul bir cümle oldu. Burada ne yok? Burada ne yok? Mef'ul yok. Veya başka örnek. Vastuhricel malu, istahrece çıkarttı. El malu, malı çıkarttı. Bakınız ki yani çıkartıldı yani. Çıkartıldı. Mal çıkartıldı. Bakınız kardeşler. Vasıl hemzesi sayılmaz. Sin harfi sayılmaz. Çünkü sükun olmuş. İlk olan ötürü olur. Tamam mı? Sondan bir önceki de esre olur. Bu şekilde meçhulünü yapmış oluyoruz. Evet kardeşler. Bugünlük dersimiz bu kadar. Sonraki derste görüşürüz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.